I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.
Montaj videosunu yapmaya çalışacağız. Ürünlerimiz bu şekilde size şilingde gelecek. Bunları maket bıçağıyla açabilirsiniz. Kutuyu açtığınız zaman içinde elektronik devresi çıkacak. Bir de ayrıca ahşabımız gelmiş olacak size. İlerleyen güncellemelerde ürünlere ekstra parkur ekleme ihtimalimiz var. Şimdi öncelikle elektronik ürünlerden başlayalım. Hangi ürünlerimiz var diye. Bir tane pil yuvamız olacak. İkili pil yatağımız. Bunu açalım hemen. Kablo bağlantılarımız olacak. Bunların uçlarını motorun, şu kısmı çıkartalım. Motorun ucundaki metal parçalara bağlantı yapmamız gerekiyor. Bunun için de kabloların iki tarafı da eşit uzunlukta kıvırarak çekiyoruz dışarıya doğru yavaş yavaş. Çektik. Şimdi bunu şuranın tam içinden geçiriyoruz. Metal kısmının tam ortasına geldiğimiz zaman, yani kablomuzun ucu açık olan kablomuzun tam ortasına geldiğimiz zaman ikiye katlıyoruz. Sonra tırnağımızla şu motorun üzerindeki metal sıvıya, metale bastırarak bunu döndürüyoruz. Bunun sebebi burada sıkıca bir bağlantı olsun diye. Aynı işlemi diğer bacak için de yapacağız. Sonra yine kıvırıyoruz. Bunları daha sağlıklı bir bağlantı olması için de makaron geçirip bunları buraya sabitleyeceğiz. Makaronları bir çakmak yardımıyla ısıtabilirsiniz. Makaronları geçirdiğimiz zaman tek tek yapalım. Şuradaki metal parçayı da, yani motorun metal parçasını da içine alacak şekilde yapıyoruz. Ve daha sonra bir çakmak yardımıyla ısıtıyoruz bunu.
Kamera alanına çıkmayayım ama. Vasıtasıyla yakıyoruz. Metal iyice birbirine yerleşmiş oluyor. Ve kabloyu da yakmayacak şekilde. Duman çıkmasın yani kablodan. Şimdi diğerini yerleştiriyoruz. Yine aynı şekilde metal içine geçirecek şekilde geçirdik. Çakmağımızı yakıyoruz. Tamam. Şimdi burası hazır. Bundan sonra parçalarımızı ahşap parçalara çıkartabiliriz. Ahşap parçalar çentikli geliyor. Çentik olan yerleri hafif bastırdığınız zaman bunlar çok rahat bir şekilde buradan çıkabilir. Zaten böyle kaldırıp ışığa doğru baktığınız zaman bunların çentikli olan kısımlarını görürsünüz. Pil yuvasını bağlayarak motorun yönünü belirlemeniz için size lazım olacak. Bunun yönünü biz söyleyeceğiz ama çocuklarla birlikte deney yaparken motor yönünü pillere göre değiştiğini görürseniz daha iyi olur. Şu ucu da yine kıvırarak açıyoruz.
Hocam bu değil, değil mi?
Yok değil.
Bu.
Şimdi ürünlerimizin üzerinde bu şekilde yapışkanlı gelecek. Bunların yapışkanlarını çıkartıp motorların üzerine yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde. Anahtarları da bunların üzerine yerleştirilecek. Şimdi ilk yapacağımız iş motorumuzun dönme yönünü belirleyelim. Motorun üst taraftan şurası motorun dişlisinin gireceği yer. Şuralardan da vidalar yerleştirileceğiz. Motorun karşı tarafına geçmesi gerekiyor. Aynısını tavşanın yine simetrik olan tarafını
Hocam şu an kadrajdan biraz çıktı ama.
şuna mı?
Evet.
Tamam. Tavşanın motorun dönme mili bu boşluğa gelecek. Yukarıdan şu iki yerden vida girmesi gerekiyor. Bu tarafta tavşanın simetrik olan tarafı. Bu şekilde gidecek. Motorun bizim istediğimiz yönün tarafı olması lazım. Öne doğru dönüyor olması lazım. Şimdi motorun yönünü tayin edelim. Bakalım hangi tarafta takmamız gerekiyor. Bu şekildeyken. Sadece deneme amaçlı motoru bu şekilde pillere bağlıyoruz. Yine bu kabloları çıkartırken uçlarını kıvırarak çıkartırsanız daha rahat olur. Ama çok da kıvırıp çıkartmayın, sonra kopabilir.
Bunu bağladık. Evet, şu anda motorun yönü bizim istediğimiz yönde dönüyor. Demek ki kırmızı bacağı üstteki tarafa bağlayacağız. Şu sol tarafa bağlayacağız. Şimdi bunu yapıştırma işlemini yapalım. Şu ucunu çıkartıyoruz. Bunu yerleştirirken de yukarıya doğru aşağıdan sıfırlayabilirsiniz. Size kalmış, istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Birazcık bastırırsanız yeterli olur. Şimdi elektrik bağlantısı şu şekilde yapılması gerekiyor. Önce pilin kırmızı bacağı butona gidecek. Yani önce gelen elektrik akımını devreyi kontrol edebilmemiz için önce butona gönderiyoruz. Buton geçmesine izin verirse ancak motora gönderecek. Tam ortasına getirdiğimiz zaman kabloyu yine aynı şekilde kırpıyoruz. Sonra tutup bunu çevirdiğimiz zaman rahatlıkla bağlantı yapılmış olacaktır. Buraya makaron geçirmenize gerek yok ama istiyorsanız yine geçirebilirsiniz. Sonra bunu şuradaki kısma yapıştıracağız. Birinci kısmımız bu. Diğer taraftan da butonun boşta kalan bacağına da motorun az önceki gösterdiğimiz bağladığımız bacağına bağlantı yapacağız. Yine aynı şekilde tam ortaya geldiğimiz zaman kıvırıyoruz. Yalnız bu sefer kendisini kıvıramayacağız. Bu boşta olan bacağı kıvırarak yerleştirme sağlamamız gerekiyor. Tamamdır. Bunu tam olarak şuraya bağlamamız gerekecek. Geri kalan bacakta da toprak bacakları bunlar. Siyah pilin siyah bacağı motorun diğer bacağına gidecek ve bu şekilde bağlantısını yapmış olacağız. Buraya makaron geçirebiliriz. Birden fazla kablo açıkta kaldığı zaman temassızlık yapabilir. Yani birbirine temas edebilir. Bunu tam kıvırdıktan sonra ikiye katlıyoruz. Tam üstünden bir tane makaron geçiriyoruz. Bu iki kabloyu da içerisine alacak şekilde yerleştiriyoruz. Biraz ilerlettiğimiz zaman bütün kabloyu bakın içerisine aldı. Şimdi bunu yakarak bağlantıyı sağlayacağız. Tamamdır. Şimdi butonu yapıştırma işi kaldı. Yine kırmızı jelatinimizi çıkartıyoruz. Çift taraflı bandımızı. Tam butonun üstüne yapıştırıyoruz. Pil yuvasının üstüne yapıştırıyoruz. Ve motorumuz hazır. Şimdi butona bastığımız zaman bir kere motor dönmeye başlıyor bakın. Ön tarafa doğru gidiyor. Bunu bıraktığımız zaman motor gitmeye başlayacak tavşanımız. Şimdi ahşap tarafının montajını yapalım. Kabloları artık uygun olacak şekilde montajı ayarlayabilirsiniz. Yerleştirdikten sonra bunu bir kere sıkıyoruz. İkinci vidamızı yerleştirdik.
İkinci vidamızı sıkıyoruz. Bu taraftan tutmanız lazım yoksa dönmez. Ya boşa döndürürsünüz. Tamam. Şimdi geldik bacak bağlantıları, tekerleklerimizi. Şurası hafif böyle bir dikdörtgen gibi köşeleri yuvarlatılmış. Burası da aynı şekilde. Tam ortasına denk getirecek şekilde bu sıkı geçme. O yüzden tam ortasına getiriyoruz. Sonra hafif tam ortasına bastırarak yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Aynısını diğer için de yapıyoruz. Tam ortasına getirdik. Hafif bastırdığınız zaman sıkı geçme bir şekilde geçecektir. Tamamdır. Çok geçirmeyin. İçerideki vidalara değerse sürtünme yapabilir. Gitmesini engelleyebilir. Bunu hafif çıkartıyoruz. Maksat içeriye, yani şu aşağıdaki tavşana tam değmesin sırtına ki temassızlığı, sürtünmeyi arttırmasın. Tamam. Şimdi artık kabloları istediğiniz yere de alabilirsiniz ya da almasanız da olur. Artık ürün hazır. İstediğimiz yerde gezdirebiliriz. Bu ürün bu şekilde. Kurulum tamamlanmıştır.